Önce kendine ödeme yap sözünü duymuşsunuzdur. Ama o sözde birçok faydalı detay eksik. Soru şu: tam olarak önce kendinize nasıl ödeme yaparsınız? Bu videoda birikim stratejinizi geliştirmek adına yapabileceğiniz bazı değişiklikler üzerine konuşacağız. Haydi gelin başlayalım. Etrafımızdan birçok öneri alırız. Birçoğu bizi uyarken birçoğu fazlasıyla bizi yanlışa sürükler. Öncelikle şunu unutmayın. Herkesin doğrusu kendinedir. Kendinizi analiz edin ve kararlarınızı ona göre verin. Her şeyden önce sadece bir hedefe odaklanmalısınız. Genellikle çoğumuz birçok şey için bir sürü birikim hedefine sahip olmayı düşünürüz. Acil durum birikim fonumuz, tatil fonumuz, düğün fonumuz, araba fonumuz gibi birçok fonumuz vardır. Bir çalışmada insanların bir birikim hedefi olduğu zamanla beş birikim hedefi olduğu zamana bakıp tasarruf ilerlemeleri karşılaştırılmıştır. Katılımcıların sadece bir birikim hedefi olduğunda beşe oranla daha fazla tasarruf ettikleri ortaya çıkmış. Ayrıca araştırma yalnızca bir birikim hesabında ilerleme kaydettiyseniz hepsinde ilerleme kaydettiğinizi düşüneceğinizi göstermiş. Bu çalıştığınız yerde çoklu görev yapmak gibidir. Yani dikkatinizi birçok birikim hedefine bölmek verimli değildir. Oldukça kafa karıştırır. Yani bu şu demek değil. Sizin tek bir birikim hedefinizin olması şartı yok. Ömrünüz boyunca daha fazlasına sahip olacaksınız. Ama altı aydan bir yıla uzanan süre boyunca odaklanmak istediğiniz tek bir şey düşünmeniz en doğrusu olur. Öncelikle acil durum birikim fonunuzla başlayın. Bir araba tamirinin ortalama maliyetine yetecek beş yüz veya bin liranız olsa bile oradan başlamaya devam edin. Aklınızda temel bir birikim hedefi olduğuna göre tasarruf ettiğiniz miktarı artırmanıza yardımcı olmaya odaklanmalısınız. Burada ana tasarruf stratejiniz her ay küçük bir miktar biriktirmeyi hatırlamaktan, gelirinizi her elde ettiğinizde otomatik olarak belirli bir yüzdesini biriktirmeye geçmek olmalıdır. Etrafınızdakiler size gelirinizin yüzde on, on beş veya yirmisini biriktirmeyi tavsiye edebilir. Aslında bu çok da önemli değil. Çünkü siz kendi mali durumunuzu biliyorsunuz. Ayrıca ne kadar birikim yapabileceğinizi de biliyorsunuz. Asıl önemli olan otomatik bir tasarruf planı oluşturmanıza izin verecek bir sağlayıcı bulmak ve bunu bir daha düşünmek zorunda kalmamaktır. Ayarla ve unut yaklaşımının daha fazla kar etmenize yardımcı olduğu görülmüştür. Araştırmacılar bunun gibi pasif sistemlerin eylemsizliğe olan eğiliminizle çalıştıkları için başarılı olduklarına inanıyorlar. Her bir transferi manuel olarak başlatmak zorunda değilsiniz ve her birikim transferi yaptığınızda kendinizi geri tutmak zorunda kalmayacaksınız. Bir sağlayıcı bulmak için kendinize planlı bir zaman ayarlamanızı istiyorum. Olmaz demeyin. Yapmak ve yapmamak tabii ki de sizin elinizde. Ancak neden yapmamayı seçip kolaya kaçasınız ki? Herkes yapabilirken siz neden yapamayasınız? Bu iki küçük değişiklikleri yaparsanız, yani yalnızca birer birikim hedefine odaklanıp ve bu birikimlerinizi otomatikleştirirseniz her şey sizin için daha kolay ve yolunda gider. Emin olun, göründüğünden daha kolay. İşte önce kendinize ödeme yapın sözünün temelindeki sırrı çözdük. Artık bundan sonrası sizin elinizde.
Para tasarrufu için yapılması gereken iki adımlı plandan bahsettiğimiz bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı, video ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Borsa dünyası, para tasarrufu ve zenginlik üzerine yaptığımız videolardan yararlanmak için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. Borsaya başlamayı düşünüyorsanız aşağıdaki linklerden yüzde yirmi komisyonlu olarak faydalanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.